Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Yine dağlara, taşlara tırmanıyorum. Siz arkadaşlarıma güzel videolar yapmak için. İnşallah bugün güzel yerler gezeceğiz. Arkadaşlar, dostlar, videolarım çok izleniyor. Bu yüzden beğeni ve like'larınızı atmayı unutmayın. Biraz daha öne çıkalım. Daha da güzel videolarla birlikte olalım. Bakın şu dağların zirvesinde siz dostlarıma videolar çekmeye çalışıyorum. Ama tabii ki kendim de çok seviyorum böyle. Hani sevmesem böyle deli gibi dağı taşı çıkıp da gezmem. Hem sizin için hem kendim için şöyle güzel doğayla iç içe videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün de güzel bir bölgedeyiz. Çok değişik taşlar var. Onlara birlikte bakacağız. Burası da havadar güzel bir yer. Şöyle önce bir dağın zirvesine çıktım. Ondan sonra aşağı doğru videomu çekmeye başladım. Bakın hemen şurada bir kaya var. Kayanın ortasında bir oyuk var. Yavaş yavaş aşağı doğru hem inelim. Arkadaşlar tabii bu gibi videoları siz dostlarım için çekiyorum. Neden derseniz böyle dağa taşa çıkamayanlar, fırsat bulup da çıkamayanlar için böyle güzelim videoları çekmeye çalışıyorum. Kendim de böyle boş kaldığım tatil günlerinde çıkıp doğayla iç içe gezmek hem de size güzel bir içerik çıkarmak için O yüzden siz de beğenilerinizi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmak bedava dostlar. Ki bizim videolarımız da daha öne çıksın. Daha da güzel videolar çekelim siz dostlarım için. Evet, hemen bu kayamızın altında dikkat çeken iki yer var. Bu ikisine de birlikte bakacağız. Bir tanesi hemen şöyle önümde. Çok değişik bir kayanın köşesine murç izleriyle oymaya mı çalışmışlar bilemiyorum. Ve hemen şöyle büyük kayamızın altında dikkat çeken nuska şeklinde bir yer var. Bakın hemen yakında göstermeye çalışayım biraz daha dibini. Şöyle girdik mi daha net gözükür. Bakın buralar o kadar tehlikeli ki arkadaşlar. Taşların dibine kadar girip böyle yerleri hiçbir yeri kaçırmadan çekmeye çalışıyor. Eski yapılar mı? Eski de bu tepede bir köy mü vardı? Bilemiyorum ama çok harika bir yer. Şu nuskalı yerimizi bir daha görelim. Ve hemen şurada da kare şeklinde bir kayamız daha var. Bir oturak şeklinde. Onu da görün. Bakın hemen hemen bu kayanın her tarafında böyle girişler, murç izleri var. Zaten böyle murç izleri gördünüz mü? Bilin ki burada da bir şeyler vardır. Şöyle aşağı in, doğru inelim. Hemen şu kayamızın altında bir bakalım. Bakın hemen şurası örülmüş arkadaşlar. Şurada da bir giriş var. Yarı yamalak açılmış. Tabi bu çok eskide kalan bir yer mi veyahut da bunu sonradan mı ördüler bilemiyorum ama bakın şöyle net olarak gözüküyor. Şurası da bir giriş olduğu belli.
Yani belli ki burada bir şeyler olmuş. Şöyle tam dibine kadar girelim. Her tarafını net görün. Şöyle bir değişik bir kaya türü var yanında. Başka neler var diye bakıyorum. Tabii arkadaşlar gezdikçe çok şeyler çıkar. Şöyle de bir etrafını görün. Şöyle de güzelimsi çiçeklerimiz de var. Onları da görmeden geçmeyelim. Şurada oturak şeklinde bir kayamız var. Önce bir şöyle bir inceleyelim dostlar. Hemen bu büyük kayamızın altında. Şöyle biraz oturalım. Eski insanların oturduğu gibi. Şöyle oturduklarında neler görüyorlarmış. Şöyle bir gezinelim. Şu güzelim manzarayı bakın. Şu koltukta oturduğumuzda gözüken manzara. Süper bir yer, süper. Evet dostlar. Şöyle koltuk gerçekten rahatmış. Demek ki eski insanlar böyle kendini seviyorlardı. Böyle koltuklar yaparlarmış dostlar. Karşıya da eşyalarını saklarlarmış. Tabii bu vatandaş kim bilir kaç bin yıl önce bu kayayı buraya yaptı. Eşyasını da nereye sakladı, eşyası da nedir bilen yok. O yüzden sadece şu anda adamın koltuğuna oturuyoruz. Bakalım. Şu güzelim yerleri görüyoruz. O kadar güzel ki anlatamam.
Evet arkadaşlar, çıkıp gezemeyen dostlarım için böyle doğayla iç içe videolar çekmeye çalışıyorum. Tabi eğer beğenirseniz, kanalıma destek olursanız böyle güzelim videolar devam edecek. Amacım siz dostlarımla gezmek, dolaşmak. Böyle şeyleri seviyorum. Videosunu çekip siz dostlarımla da paylaştım. Daha da mutlu oluyorum. Evet, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.